Evet arkadaşlar, merhabalar. Benim adım Ata Solak ve bugün şu anda karşınızda çok çok önemli bir projeyi, aslında kendi yatırımım için seçtiğim bir projeyi sunmak için buradayım. Ve kendi yatırımım için seçtiğim proje aynı zamanda Dubai'ye gelen ilk yatırımcılar için ve Dubai'de hali hazırda veya dünyanın başka yerlerinde hali hazırda yatırımları olan yatırımcılar fakat çeşitlilik ve daha fazla fırsat arayan yatırımcılar için birebir bir opsiyon. Bunun çok fazla sebebi var. Öncelikle yatırımdan aldığımız gelir, ROI diye, Return on Investment diye tabir ettiğimiz karşıdan aldığımız yatırımdan gelir gerçekten de bu fiyatlarla, bu projede, bu lokasyonda hani eşi benzeri olmayan bir potansiyel alıyoruz. Ve sermaye artışımız bu projeden sonra gerçekten hani o çevrede, o bölgede daha fazla değer verebilecek bir proje olsaydı eğer ben şu anda onu size sunuyor olurdum ve onu kendi yatırımım için seçmiş olurdum, öyle söyleyeyim. Şimdi çok fazla detay var bu projeyle ilgili. Sizden ricam ya bu projenin altına, bu videonun altına yorum yapın, Dubai yazabilirsiniz. Biz direkt olarak size proje detaylarını iletiriz. Ya da özel olarak benimle iletişime geçin. Numaram burada olacak ve ben size detayları aktarırım. Şimdi şöyle bir detay da var. Aynı zamanda kendi yatırım yaptığım projeyi bir yatırım danışmanı olarak Dubai'de kendi yatırımcı listemle beraber paylaşıp bir grup şeklinde biz bu projeye yatırım yapıyoruz. Bu da bize havuz efektiyle kolektif olarak daha güzel fırsatlara, daha güzel detaylara, indirimlere sebebiyet veriyor. Ve gerçekten efsane bir proje. Şöyle bir genel olarak bir bakabilirsiniz aslında. Yani mimari olarak bir sanat eseri ve şurada hemen gördüğünüz alanda da çok güzel ortak alanları var. Hemen şu orta kısımda bulunacak bu. Benim kendi yatırımı yaptığım opsiyon da bu içeri kısmına, yani manzaraya bakan kısmı. Lokasyon inanılmaz bir değerde ya, gerçekten daha iyi bir opsiyon yok arkadaşlar bu fiyatlarda, bu skalada, böyle söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Şimdi sizden haberlerinizi bekliyor olacağım. İsterseniz de iletişime geçip süreçleri başlatıp siz de dahil olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın şimdiden. Hoşça kalın. Evet, şu anda örnek dairedeyiz. Bu az önce bahsettiğim projenin şu anda gördüğünüz tüm detaylar teslim tarihinde, yani 2026'nın son çeyreğinde bize teslim edilecek olan dairenin birebir kopyası. Yani hani bu şu anda yerde gördüğümüz materyalden tutun şurada seçilen işte materyale kadar her şey aynı şekilde gördüğünüz gibi teslim edilmiş olacak. Şu anda biz 1+1 daireyi görüyoruz. Stüdyo daire değil bu. Ada mutfak sistemi var. Çoktan içeride işte hani ışıklandırılmış dolaplar, Teka marka appliance'lar ve çok çok kaliteli bir şey var. Dizaynı var tüm dairenin.
Tabandan zemine çok güzel bir yüksekliği olacak. Çok böyle ışık alan, güzel, refah hissettirecek bir daire var. Oda kısmı da aslında çok şık, çok aslında zamansız, güzel ve modern dizayn edilmiş. Büyüklüğü de oldukça yeterli. Balkonu olacak ve mesela işte gardıroplardan bile başlayan hani şöyle şık bir görüntüsü var. Tüm şeyler içeriye ışıklar döşenmiş şekilde. Banyosu çok güzel. Yani hani şöyle bir sistem var banyoda. Çok şık, çok da rastlanılmayan bir dizayn aslında. Banyo kısmı şu tarafta bulunuyor. Materyalleri çok güzel. Yani hani çok çok sürdürülebilir, uzun dönemli bir materyal seçimi var. Aynı zamanda kullanılan diğer materyallerle de eş bir şekilde. Bu şu anda 1+1 için olan bir dizayn. Diğer stüdyolar da aynı bu dizaynda olacak. Fakat tabii ki oda kısmı ayrı değil. Tek bir alanda bulunuyor. Daha fazla detay için, materyal detayları için iletişime geçtiğinizde daha fazla bilgi aktarabilirim. Sağlıcakla kalın şimdiden. Hoşça kalın. Evet, şu anda projemizin inşaat alanındayız. Bu lokasyonla ilgili çok özel bir iki detay var. Şu anda onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Dubai'de yani çok karşımıza çıkmayan bir artı bir durum var burada. Şu anda yürüdüğüm alan Dubai'nin RTA sistemi tarafından, devlet tarafından bu lokasyona adanmış bir park alanı. Çok uzun bir park alanı var ve bu da bizim projemizin hemen şurada bulunuyor. Ayak altı bir lokasyonda bulunması anlamına geliyor. Bu da şu demek ki direkt gelen müşteriler ve insanlar buraya park edip hemen bizim inşaatımızın alt katında, ilk katında bulunan işte parakende alanlara, shoplara, restoranlara, kafelere kolay ulaşımı olacağı anlamına geliyor. Bu çok büyük bir artı. Çünkü diğer lokasyonlarda, diğer projelerde hani binanın içerisine girmek zorundasınız. Allowed değil, hani yani giremiyorsunuz bile vesaire. O yüzden buraya gelecek olan restoranların kalitesi artarken bu da fiyatlara ve potansiyele yansıyacak projeler için, daireler için. Buna istinaden bir de hemen bu projenin önünde diğer başka projelerde çok fazla yeni projeler geliyor. Hemen binanın işte manzarası kapatacak vesaire. Bu gördüğümüz alan kapanmayacak şekilde yeşil alan olarak nitelendiriliyor ve burada bir park olacak maksimum. Hemen de inşaatımız şurada, bu noktada bulunuyor. Böyle çok küçük bir şekilde inşaat alanına bir bakalım istiyorum. Çünkü tahmin ettiğinizden çok çok daha büyük bir alana yapılacağını fark edeceksiniz o maketlerin dışında. Evet, bu şekilde itibariyle daha fazla detay için burada olacağım.